Bakıldığında madde, alkolden yanı sıra aslında daha fazla kumar bağımlısı ya da kumar bağımlılığı ile ilgili olarak yardım arama davranışında bulunan kişilerden bahsedebiliriz. Çok yüksek oranda bu. Bu sadece Türkiye bazlı bir durum da değil bu arada. Özellikle şu an dünyada önemli bir dergi var, Lancet diye. Son yayınında özellikle global anlamda da bir kumar uyarısında da bulundu bununla alakalı. Genel bir aslında hem yasal düzenleme ve uyarıların yapılmasıyla ilgili. Şimdi dijitalleşme ve büyüme kısmından bahsediyor olduk. Buna mobil ve çevrimiçi platformların etkisi, ulaşılabilirlik gibi bir durumdan bahsedebilir hale geldik. Ve bunun dijital oyunların içerisine yerleştirilmesiyle beraber aslında şöyle bir kıyas da karşımıza çıkmakta. Kumar ya da bağımlılık söz konusu olduğunda genelde erkeklerin daha yatkın olduğu ya da erkeklerin bu konuyla alakalı olarak daha fazla talebi olduğu söylenir. Şimdi dijitalleşmeyle beraber aslında şunu görüyoruz. Kadınların da sayısının bir o kadar da artış gösterdiği, hatta eş duruma geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi bunu ne amaçla söylüyorum? İki taraflı. Bir, dijitalleşmeyle beraber kadınların oyuna ve kumara daha fazla erişimi söz konusu oldu. Kumara demin bahsettiğim gibi bir yerden bir yere gitmesi gerekiyordu ya da erkeklerin daha fazla olduğu mekanlara giriş yapmak durumundalardı. Şimdi bunu yapmak zorunda değiller. Haliyle evde kendisi telefon üzerinden buna çok daha rahat bir şekilde erişim sağlayabilir. Gençler bazında ise düşünüldüğünde hem sosyalleşme hem de aynı zamanda aslında ilişki kurma, özellikle kız çocuklarına, kız ergenlere baz aldığımızda erkeklerle ilişki kurma maksadıyla oyun ya da kumar içeriklerine girdiğini görebiliyoruz. Bu da ciddi anlamda sayıyı arttırmış durumda ve haliyle bu dönemde özellikle koruyucu önleyici müdahalelerin ya da düzenlemelerin getirilmesini gözler önüne seriyor. Özellikle kumar benzeri mekaniklere baktığımızda oyun içi kumar oynama dediğimiz loot box'lar, belki hukuki yazılarda daha sıklıkla loot box diye geçer. Türkçe versiyonda ganimet kutuları. Bunlar nedir? Oyun içi satın almalar yapma şeklinde açıklanıyor. Oyun içi satın almalarla beraber aslında ödül mekanizmasının kumardaki şekliyle işlediğini görüyoruz. Hatta ve bununla ilgili çok da önemli gördüğüm bir vaka örneği karşıma gelmişti. Pandemi dönemindeydi. 6. sınıf, çok da bilsem öğrencisi, zeki bir çocuktan bahsediyoruz ve üst komşusu ona gönüllü olarak bir ders verme durumu söz konusuydu. Ben üst komşusunu tanıyordum. Komşu beni aradı. Bahsettiği konu ise şuydu.
Ders verdiği bu öğrenci ilk önce ailesinden bir kredi kartı talep ediyor. Oyun içi satın alma yapmakla alakalı olarak. Aile bunun önüne geçiyor, vermiyor kredi kartını. Daha sonrasında bu ders aldığı kişinin evinde kredi kartı nerede, şifresi nedir, ne olur, nasıl çalışır hepsini bir şekilde işin içine giriyor ve yüksek miktarda oyun içi satın alma yapıyor. Haliyle burada hanımefendi dönüp bana şunu sormuştu, polise haber vermeli miyim? Yani yüksek miktarlardan bahsediyoruz burada. Ve burada kişinin bağımlılık nezdinde de ödül mekanizmasının nasıl çalıştırdığı ve buna erişim için aslında alkol, madde ve tütünde olduğu şekliyle yapabileceğin, nelerin olabileceğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Yani buna erişim için aslında kişinin yapmayacağı şey kalmayacak duruma geliyor, yaş fark etmeksizin. Özellikle bu loot box kısmını önemsiyoruz. Şundan dolayı aileler daha sıklıkla buna çok mail ediyorlar ve zararsız gibi görüyorlar. Oyun içi satın almalar yapılıyor ve kredi kartı ya da anne babaların hesapları kullanılıyor. Ama bunun sonu bir süre sonra gelmeyebiliyor. 600 ile başlıyor, 700, 800, 1000. Dün mesela bununla alakalı olarak bir danışan görmüştüm. Yani çocuk kendisini ofiste yerden yere atacak düzeye geldi. Nedir? Minecraft'ta Shade diye bir malzeme varmış anladığım kadarıyla ve onun için de bir satın alma yapmak istiyordu. Ve krize girercesine sanki bir madde yoksunluğundaymış gibi bir tabloyla karşı karşıya kalmıştık. O yüzden bunların bu kadar masum şekilde atfedilmesi çok da doğru olmuyor. Özellikle riskli gruplar için çok daha belirgin ve zorlayıcı. Demin Tolga Hocam'ın bahsettiği üzere biz denetim ya da aslında o süreci bir anne babalık vazifesini teknolojilere verdiğimizde ya da sosyalleşme aracı olarak da gösterdiğimizde bir süre sonra içerik anlamında çok ciddi risklerle karşı karşıya kalabiliriz. Aslında bir diğer kısım gençlerde bağımlılık geliştirme riski haliyle bu anlamda daha fazla oluyor ve biz tüm bağımlılıklarda aslında bundan bahsederken oyun ve kumar ilişkisinde bir geçit işlevinden bahsediyoruz. Oyun ve kumar ilişkisinde geçit işlevi nedir? Özellikle bir ödül mekanizması, ödül duyarlılığı başladıktan sonra bir başka bağımlılığa geçişin kolaylaşması. Bu alkol, madde, tütünde de geçerli, davranışsal bağımlılıklarda da geçerli. Ama şu an dijital oyunlardan, oyun bağımlılığından kumar bağımlılığına geçit işlevinden daha sıklıkla söz edilmek. Bir diğer konu aslında bahis meselesi. İddia haliyle biraz daha ülkemizde gündemde olan ve yasal ya da vergilendirme süreci söz konusu olan bir tablo. E-spor bahislerinden bahsedebiliriz. E-spor bahisleri de ciddi anlamda online ortamda, hatta ve hatta demin bahsettiğim bodrum katı gibi yerlerde de karşımıza gelebiliyor. Bununla ilgili de bir örnekten bahsedebilirim. Bir ergen danışan görmüştüm.
Çıkarken işte Süreyya abla, hani işte buradan bir yere gideceğim, nereye gideceksin dedim. Bir kendilerinin, hani sitelerinin bir katında özellikle şöyle bir durum varmış. İki grup toplanacak, iki kişi oyun oynayacak, ortaya da bir kutu koyacaklar. Hangisi kazanırsa oradaki parayı kendi aralarında da bölüşecekler. Yani bu şu küçük minvalde buradan başlamakla beraber e-spor bahisleri de özellikle çok ciddi anlamda gündemde. E-sporun özellikle spor olarak tanımlandırılmaya çalışılmasıyla beraber buna bir zemin oluşturuluyor. Haliyle bununla ilgili çok sayıda genç özellikle para yatırma ve bahis oynama kısmında daha fazla. Hatta ve hatta şunu söyleyebiliriz e-spor bahisleriyle alakalı olarak oyun oynayan kitle, daha doğrusu oyunu izleyen kitle oyun oynayan kitleden çok daha fazla olmakla beraber bunu hani futbol seyircisi ve futbolcular nezdinde de bir benzetme yapabilirsiniz. Haliyle bahis, e-spor bahisleriyle alakalı olarak problem yaşayan genç sayısı bir o kadar fazla olduğundan bahsedebiliriz. Oyun oynayan oyuncu sayısından oldukça fazla. Hatta bununla ilgili yurt dışında da böyle aslında işin komedisine vurularak gitgide oyunu oynayanı izleme, oyuncuyu izleme, gitgide artık izleyiciyi izleme gibi bir tablo oluşmakta. Yani oyun oynamaktan ziyade izleyici pozisyonunda işin nerelere varabileceğine dönük. Sosyal kumarhanelerden bahsediyoruz bir noktada. Bunlar aslında belki sizlerin de tahmin edebileceği ve bilebileceği poker, rulet gibi oyunlar, oyun benzeri. Burada doğrudan parasal bir durum söz konusu olmuyor. Sosyal anlamda sanal aslında bir para durumundan bahsedebiliyoruz. Bu da özellikle Facebook ya da farklı uygulamalar üzerinden erişimi mümkün olabiliyor. Ve özellikle oyun içerisinden Murat Hocam da değinecektir belki bir noktada, pornografiye geçiş ve kumara geçiş. Yani aslında bu dediğim geçit işlevi dediğim mesele birçok davranış nezdinde birbirinin içerisine geçebiliyor. Bir tanesinin riski altında kalan bir genç aslında birçok bağımlılık açısından başka davranışlarında da risk teşkil edebiliyor. Özellikle bireysel ve toplumsal zararlarını baz aldığımızda finansal zararlar haliyle aile bağlarının zayıflaması. Şimdi özellikle davranışsal bağımlılıklar söz konusu olunca ailelerin bu konudaki gözlemi ya da denetimi de ya da daha doğrusu bunu saklama davranışı da daha fazla oluyor. Yani aslında bundaki finansal kaybı kapama, aile içerisinde halletmeye çalışma aslında bir noktada da pekiştireç görevi görebiliyor. Aile bağlarının zayıflaması ve bununla beraber intihar oranlarını da görmeye, daha doğrusu intihar davranışlarını da görmeye başladık.
Özellikle ergenler üzerinde çok ciddi etkileri var. Günümüzde doğru rol modellerin olmaması, kolay paraya erişimi teşvik ve bununla beraber kısa yoldan para kazanmakla alakalı motive edilmesi gençlerin, influencerlar veya farklı araçlar üzerinden bunların reklamlarının yapılıyor olması, çocuk ve gençleri özellikle buna e-spor da dahil olmak üzere kısa yoldan nasıl para kazanabilirim? Zaten işin böyle bir para kazanma yöntemi varsa ben de bu yoldan buna başvurabilirim. Okumama ne gerek var, eğitime ne gerek var gibi alternatif seçenekler kendilerine sunmaya çalışabiliyorlar ve kayıp gidebiliyorlar olarak. Özellikle güncel düzenleme eksiklikleri şu an hem Türkiye'de hem de dünya içerisinde oldukça sık tartışılıyor. Özellikle kumar nezdinde. Çünkü çok ciddi anlamda şu an bir global anlamda da bir risk ve uyarı yapılıyor haliyle. Ciddi bir intihar girişimleri ya da hayati durumla alakalı risklerden bahsedildiği üzere. Buna da daha küçük yaşa haliyle özellikle demin bahsettiğim oyun içi kumar oynama davranışının 7-8 yaşlara düşmesiyle beraber bunların ileride ciddi anlamda bir kumar bağımlısı potansiyel müşteri bazında düşünüldüğünde kumar endüstrisinde ciddi bir rakamdan bahsedebiliriz. Bununla alakalı olarak önerilen düzenlemeler aslında şu an güncel olarak tartışıldığı üzere sosyal medya araçlarında olduğu şekliyle minimum yaş sınırlarının arttırılması ve buna özgü denetimlerin yapılmaya başlanması. Bununla ilgili şöyle bir aslında tartışma da var. Sosyal medya üzerinden de dijital oyunlara ve aslında bir noktada kumara da erişim mümkün. Hani neye sosyal medya diyoruz, neye sınırlama getiriyoruz tartışmaları haliyle gündemde. Google dokümanlarda bir sosyal medya diye tartışılıyor sonuç itibariyle. Neye, nasıl, ne şekilde bir düzenleme getirilecek? Bununla ilgili zaten şu an güncel bir tartışmada söz konusu. Avustralya'da başlayan konu İngiltere ve şu an ülkemizde de 13 yaş ile ilgili bir yaş bandı sıralaması, daha doğrusu yaş bandı kıyası yapılıyor. Reklam yasakları ve tüketici koruma politikaları gerekiyor ve uluslararası işbirlikleri. Şu an zaten demin bahsettiğim üzere son yayınlarda da kumar ve kumarla ilişkili yasal düzenlemelerin yapılmasıyla alakalı politikalar gündemde. Türkiye'ye yansıması bu anlamda nasıl olur? Belki bu da tartışılabilir. Biz ne yapacağız? Ailelerin ve eğitimcilerin rolü olduğunu unutmamak gerekiyor. Çocukların oyun alışkanlıklarının yakından takip edilmesi, haberdar olunması, içerik olarak ne yapıldığının bilinmesi şart. Bununla beraber dijital okuryazarlık eğitimleri, birçok anne babamız ya da ebeveynimiz bundan uzak kalıyor ya da uzak kalmak istiyor ya da ben anlamıyorum diyor. Ama biz bu konuda aktif olarak rol alıp eğitmeli, göstermeli ve aslında o kadar da kompleks bir şey olmadığını ifade etmeliyiz. Çünkü bu birazcık daha dijital okuryazarlık bazı ebeveynlerimiz tarafından, aileler tarafından zeka göstergesi olarak da nitelendirilebiliyor yanlış bir tanı olarak, yanlış bir tanımlama olarak.
O yüzden daha sıklıkla bu konuda bunu eğitildiğinde, bilindiğinde gayet de bilinebilir, uygulanabilir, yapılabilir bir durum olduğunu unutmamak lazım. Ben bazen bazı anne babalara ya siz de beraber çocukla en azından haberdar olmanız adına vakit geçirin dediğimde ya birimizden biri de bağımlı olursa diye kendi aralarında <laughs> gülüşüyorlar haliyle. Kendilerinde bu anlamda güvenemedikleri durumlar da olabiliyor. Haliyle çocuğa rehberlik etmediğimizde anne babalar, yani daha doğrusu bir yetişkin bunu yapmakta zorlandığında bir çocuk neden yapmakta zorlanmasın konusu gündeme geliyor. Burada oyun geliştiricilerin sorumluluğu söz konusu. Özellikle mesela Roblox son zaman gündemde olduğu için söylüyorum. Türkiye'de yasaklandı. Sadece, şimdi bazı konular sadece Türkiye'de yasaklanıyor gibi baz alınıyor ama şu an yurt dışında da belirgin olarak Roblox ve Roblox'la ilgili istismar tartışmaları gündemde ve bazı ülkelerde de yasaklanması ya da yasaklandığını görebiliyoruz. Oyun içi satın alımların sınırlandırılması yaş kategorilerine göre belki bu anlamda önemli olacaktır. Yaş doğrulama sistemlerinin etkin kullanımı önemli. Sonuç olarak kumar unsurlarının dijital oyunlarda yer alması bağımlılık riskini arttırıyor. Halk sağlığı için düzenlemelerini ve bilinçlendirme çalışmalarının önemi oldukça bence gündemde tutulması gereken bir konu ve daha sağlam düzenleme çerçevelerine ihtiyaç olduğu vurgulanmalı. Belki hukuki çerçevede de bununla ilgili sorumluluk alınmalı diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Süreyya hocamıza da. Hem bu kumarı aslında nasıl bir dramatik bir durum olduğunu da ortaya koydu. Bizim Yeşilay Danışmanlık Merkezlerine de başvurular alkol madde bağımlılığı bir numaradayken 2020 sonrası, yani pandemi sonrasında kumar bağımlılığı alkol madde bağımlılığı kadar sık başvurulan bir başvuru kategorisi oldu. İş yerlerinden bir takım talepler gelmeye başladı. Çünkü iş yerlerinde hukuki sorunlar oluşmaya başladı. İntihar girişimi, iş kazası olarak bunların gündeme alınmasıyla ilgili bir takım İK yöneticileriyle yaptığımız toplantılar oldu. Çok önemli şeylere vurgu yaptı. Ben bir iki tane vurgu yaparak Eren Murat hocama sözü bırakacağım. Kumar benzeri oyun ve oyun benzeri kumar kavramı çok önemli. Loot box'lar aslında bir geçiş öğesi olarak oyunla kumar arasındaki en önemli unsurları oluşturuyor. Yani burada kullanılan mekanikler kumarda da kullanılan mekanikler oluyor. E-spor konusu önemli. E-spor bahisleri. Spor kelimesinin burada kullanılması da aslında manidar. Çünkü şans, bahis, talih oyunu.
veya spor kelimesinin kullanılarak aslında bazı kumar öğelerinin üstü kapatılmaya ya da daha masum gösterilme eğilimi olduğunu da görüyoruz. Bu yüzden belki buna da dikkat çekmesi hocamızın iyi oldu. Bir geçit işlevinden bahsetti. İntiharlar, kumarda intiharların çok önemli olduğunu biliyoruz. Bir kumar bağımlısının aynı zamanda 17 kişiyi etkilediğini biliyoruz. Dolayısıyla sosyal, sosyolojik bir sorun olduğunu da biliyoruz. Ve yasal düzenlemeler ve toplumsal halk sağlığı anlamında yapılabilecek çalışmalar üzerine durdu. Teşekkür ediyoruz konuşması için. Şimdi biraz güncel bir sorun. Pek Türkiye'de konuşulmayan bir konu. Biz bu oturumda da olmasını arzu ettik çünkü bununla ilgili de çalışma yürütüyoruz. Yaygınlığını biliyoruz, oluşturduğu etkiyi biliyoruz. Bu konuyla ilgili de Doktor Eren Murat Dinçer hocamızı dinleyeceğiz. Özellikle pornografi üzerine çalışmalardan bahsedecek. Buyurun hocam.
Merhabalar. Öncelikle son konuşmacı olmanın belli zorlukları var. Ben yemek üzerine yenmiş bir tatlı mıyım? En keyifli bir tatlı olarak ben mi kalacağım? Yoksa zaten doymuş bir insana verilecek üçüncü tabak yemek miyim? İnşallah dikkatinizi çekebilirim. Böyle başlıyorum çünkü bu konu çok ciddi konuşulacak bir konu değil. Ne zaman çok ciddi konuşsak insanlar kasılıyorlar. Ama çok laubali konuşulacak bir konu da değil. O yüzden kıvamında konuşmaya çalışacağım. Benim rahmetli babam böyle teknik konular konuşulunca şey derdi, şeriatta ayıp olmaz oğlum derdi. Hukukta da olmaz, bunun farkındayım. O acayip detaylı şeyleri siz belki insanların konuşmak, görmek istemediği şeyleri konuşuyorsunuz. Bizim işte biraz böyle. Ama bugün birazdan size anlatacağım konuyu pek fazla bir yerde bulamayabilirsiniz. Çünkü bu konuda ruh sağlığında pornografi doktorası yapan kişi benim, bunun üzerine çalışan. Bir de sizin konularla inanılmaz bağlantıları var. Birazdan sunumun sonuna doğru bu bağlantıları tekrardan bir gözden geçireceğiz. Ama hakikaten sizin için ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Başlayalım. Evet, problemli porno kullanımı. İlk an aklınıza şu gelebilir, bunun problemsizi de var mı? Evet, problemsizi de olup olmadığı tartışılıyor. Ama bir yandan da porno bağımlılık yapıyor mu yapmıyor mu? Yani pornografi bağımlılığı var mı yok mu tartışması var. O yüzden biz pornografi kullanımının bağımlılığa yakın, kişilerin hayatını zedeleyen, zorlayan haline problemli pornografi diyoruz. Belki birkaç yıl sonra yeteri kadar veri elde edildikten sonra artık nasıl oyun bağımlılığından, kumar bağımlılığından bahsediyorsak pornografi bağımlılığından da bahsedeceğiz muhtemelen.
Porno nedir? Sizin konuya çok önemli bir konu. Çünkü pornografi araştırmalarının kökeni Amerika'da çeşitli filmlerin, kitapların adalet sistemine başvurularak yayından kaldırılması, yasaklanması falan bununla ilgili başlıyor. Ve yine cinsel saldırılarda pornografinin etkisi nedir diye ilk araştırmalar başlıyor. Çok önemli bir pornografi tanımı ile ilgili bir hukukçunun burada bir tanımı var. Neyin porno olup neyin pornografi olmadığını tartışırlarken o çok değerli hakim, ismini unuttum, Amerikan hakim. Diyor ki pornonun ne olduğunu tanımlayamam ama gördüğümü tanırım diyor. Bu şimdi şöyle bir şeye geliyor. Size çok basit gibi gelebilir. Pornografi nedir ne değildir. Ama inanın kişiden kişiye, kültürden kültüre değişiyor. Marilyn Monroe'nun 1942 yılında göğüsleri açık ve hafif yan yatmış bir fotoğrafı bir takvimde basılıyor ve birçok eyalette bunun pornografik olduğu düşünülerek yasaklanıyor. Aynı fotoğraf 1996 yılında Life dergisinin orta kapağında yer alıyor. Dindar insanlar hemen hemen her şeyi porno olarak tanımlarken liberaller hemen hemen hiçbir şey pornografi olarak tanımlamayabiliyor. Dindar insanlar dışında mesela erkek kadın ayrımları da var. Erkekler iki tane kadının cinselliğini erotik, bu porno değil derken iki tane gayin cinsel ilişkisini ise pornografi bulabiliyor. Yani bu çok kaygan, tanımlanan, bir sürü tanımla ilgili tartışmalar olan bir şey. Yani cinsel eğitimle ilgili verilen materyaller pornografik mi değil mi? Bir sürü tartışma var. Çok uzatmayayım, özetini geleyim. Şu an bir 2020 yılında bununla ilgili bir panel yapıldı ve en sonunda şöyle bir tanımda insanlar anlaşmış gibi duruyor en azından şimdi. Bir, cinsel uyarılmayı amaçlayan, yani diyelim ki Michelangelo David heykeli yapmış. Genitalleri gözüküyor. Pornografik mi? Değil. Çünkü amacı cinsel uyarılma değil. Ve müstehcen materyal. Explicit müstehcen olacak ama üretilirken amacı cinsel uyarılmayı amaçlıyor. Bir de burada tartışılan ikinci bir konu daha var. Bu da önemli. Bu tanımın yanında bir tane daha şey var. Pornografi bir konstrukttır. Ve bazı, yani güç elinde bulunduran insanlar bazı şeylere porno der, bazı şeylere dermez diye beşeri bilimlerde de hala bir tartışma var. Hala daha totaliter bir rejim dese ki çok daha basit şeyleri pornografik ilan edip şey de yapabilir, yasaklayabilir. Çok daha liberal içinde bir şey, çok daha bizim şu an pornografik diyeceğimiz bir şeyleri bunlar uygun bırakabilir. Hale güçle de pornografinin bir tanımı şeyi var, ilişkisi var. Uzatmayayım.
Bu pornografinin tarihi. Hiç girmeyeceğim ama kısaca şunu söyleyeyim. Ne zaman bir teknolojik gelişme olmuş, pornografi sektörü buna direkt girmiş. Fotoğraf ilan edilmiş, direkt pornografik fotoğraflar basmış. Sinema endüstrisi, sinema çıkmış, direkt pornografi hemen buna girmiş. Mesela sessiz porno filmler var. Sessiz film, Charlie Chaplin falan. Bunun porno versiyonlarını görürsünüz. Şu an önümüzdeki hani sanal gözlükler var mesela. Takıyorsunuz pornoyu direkt seyrediyorsunuz. Arttırılmış gözlükler var, takıyorsunuz mesela şu an biriniz taksa birilerinin burada kusura bakmayın söyleyeceğim, seviştiğini falan görüyor insan. Yani hayatın içine çok yerleştirilebilecek bir sürü teknoloji var. Ve şu an bu devam ediyor. Yapay zeka teknolojileri şu an ilerleyecek. Düşünsenize, yapay zeka motoruna siz istediğiniz şeyi yazıyorsunuz ve onun videosu, porno videosu size karşınıza çıkacak. Yani bunlara doğru işler gidiyor. Yani nerede bir teknoloji varsa pornografi sektörü oraya giriyor. Şimdi burada bizim için önemli olan iki tane şey var. 2020 yılından itibaren pandemi döneminde insanlar artık özellikle Amerika'da ve Batı ülkelerde sadece pornografinin tüketicisi değil, aynı zamanda üreticisi oldu. Yani homemade porn denilen, ev yapım porno denilen bir şey ortaya çıktı. Yani insanlar bunu yüklüyorlar ve bundan kazanç elde ediyor. Şimdi Pornhub diye bir site var. 2021 yılında en son yani erişim sayılarını açıkladıklarında günlük 130 milyon ziyaret vardı. Yıllık 46 milyar ziyaret vardı. 2021'den sonra daha açıklamadılar. Muhtemelen insanlar dehşete kapılacağı için. Şimdi şu an önümüzdeki hikaye ne? Kolay para falan dedik ya. OnlyFans diye bir şey duydunuz, duymuşsunuzdur. OnlyFans, Instagram'ın takipçilerinin belli paralar ödeyerek, Instagram gibi düşünün, belli takipçileriniz var, belli paralar ödeyerek sizin daha mahrem, daha özel fotoğraflarınıza, videolarınıza, canlı yayınlarınıza erişebildiği bir platform. Şu an özellikle genç kadınlar için bu müthiş bir gelir kapısı. Ben yetişkin meslektaşlardan falan bile bazen duyuyorum. Yani bir OnlyFans sayfası açsak ama ya sırf ayak yayınlasak falan, hani buradan para kazansak diye. Şu an bakıyorum bir sürü genç bayan var. Kadınlarımız, bizim kadınlarımız. Uzun yolu tercih etmiş insanlarsınız. Yani şu an birçok genç için bu kadar çalışmak, uğraşmaktansa 3 ay OnlyFans'ta takılırım, yıllarca çalışacağım parayı kazanırım gibi bir mentalite üretilmiş durumda. Bu şu an önünüzde başka hukuki meselelere doğru gidiyor. Sunumun sonunda bunları size sırayla söyleyeceğim. Okay, yeni teknolojiler, kullanım yaygınlık. Şimdi bundan bahsettim.
En çok tabii ki telefonlardan erişiliyor. Telefon hikayesi ayrıca bir konu. Ünlü bir radikal feminist kadın var. Bu pornografi karşıtı araştırmalarıyla meşhur. Şunu anlatmıştı, bana çok ilginç geliyor. Her sene bu cep telefonu üreticilerinin fuarıyla porno fuarı aynı yerde ve karşılıklı yapılıyormuş. Bunun nasıl olduğunu ben size söyleyeyim. Şimdi bir insan elinde laptopla tuvalete, banyoda bir mahremiyet elde edemeyeceği için ve dünyadaki en büyük nüfus Çin, Pakistan, Afrika gibi daha kalabalık, nispeten gelir seviyesi düşük olduğu yerler olduğu için pornografi endüstrisi ucuz telefon üretimiyle ilgili para aktardığı söyleniyor. Çok mantıklı çünkü sektöre yeni bir kan getirilebilmesi için insanların cep telefonu, ucuz cep telefonuna sahip olmaları gerekiyor. Haliyle şu an dünyada pornografi, Pornhub'a en çok girilen yer cep telefonu. Kahır ekseri gördüğünüz. Peki. Bu arada bir şey daha söylemem lazım Pornhub'la ilgili. Pornhub dünyanın en büyük aynı zamanda dijital veri satan firmalarından biri. Mesela biz Amazon'u sadece alışveriş sitesi biliyoruz. Amazon aynı zamanda dünyanın en büyük veri satan şirketlerinden biridir. Meta'dan sonra. Yani Facebook ürünleri şu an 100 kişiden 75'i Türkiye'de Meta'nın Facebook, Instagram ya da WhatsApp'ın bir ürününü kullanıyor ve verilerimiz satılıyor arkadaşlar. Bunun da benzeri bir şekilde Amazon satıyor ve çok önemli bir şey, Pornhub'ın da şu an sahip olduğu MindGeek diye bir firma var. O da verileri satıyor. Geçelim. Yani gelir. Şimdi pornografi nereye giriyor bu tartışma? Çok tartışma sizi ilgilendirmeyebilir ama şu açıdan ilgilendirebilir. Pornografinin kullanımının bir grup bağımlılık olduğunu söylüyor. Bu bir bağımlılıktır diyor. Bunun üzerinden ölçekler geliştiriyor, ölçümler yapılıyor, araştırmalar böyle dizayn ediliyor. Başka bir grup ise bunu bir dürtü bozukluğu olarak ele alıyor. Ve şu an Dünya Sağlık Örgütü'nün 11. kitabında, yani hastalıklar listesinde cinsel zorlantılı davranış bozukluğu diye bir tanı var. Pornografi kullanımını da bunun içine sokuyorlar. Şimdi burada bilmemiz gereken önemli konulardan biri 42 ülkede yapılan, geçen sene yapılan çalışmada zorlantılı cinsel davranış bozukluklarının dünya kaçıncısıyız? Yine aynı çalışmanın pornografi üzerine olan 42 ülkedeki çalışmada problemli porno kullanımında kaçıncıyız?
Yani bu konu Türkiye'de bangır bangır bir konu ve hiç çalışılmamış. Bakir bir konu. Adı pornografi ama bakir bir konu. Şimdi devam edersek burada şuradan önemli. Mesela çiftler birbirlerine dava açacakları zaman eşim benim pornografi seyrediyor bağımlısı dediği zaman, yani bağımlılık diye bir tanı yok ama eşim aynı zamanda hani cinsel davranış, zorlantı cinsel davranış dürtü bozukluklarından bir bozukluk. Mesela boşanma davalarında nereye tekabül eder? Bunlar tartışılabilecek hikayeler. Şimdi problemli porno kullanımı şu. Her porno seyreden insan problemli hale gelmiyor. Aynen her oyun oynayan gibi. Kişinin hayatında bozulmaya neden olması gerekiyor. Israrcı ve tekrarlayan olması lazım. Yani tekrar tekrar istemediğiniz sıklıkta, istemediğiniz sürelerde. Ve bunu azaltmak ve durdurmak için girişimde bulunuyorsunuz ama o girişimler olmuyor. %1 ila %13 arasında bir prevalansı 2017'de denmiş. Şu an en son çıkan güncel rakam ise 42 ülkede %3.2 ile %16 arasında. En çok olan problemli pornonun en çok olduğu yerler Tayvan, Çin, Malezya, Türkiye, Brezilya. Bunları çok söylemeyeyim ama çoğu zaman pornografi bağımlılığının arkasında başka bir ruh sağlığı problemi oluyor. Mesela dünyanın en büyük sitesi Pornhub dedik ya. En çok girilen saatler Pornhub'a ne zamandır? Hangi güne ve hangi saat diye tahmininiz var? Düşünün. Dünyanın en büyük porno sitesinin en çok girilen saatleri. Pazartesi akşam saat 11. Bunun cinsellikle hiç alakası yok. Çünkü cinsellikle ilgili hormonlar sabahları aktif. Hem kadında hem erkekte. Yani olay artık bir pazartesi sendromunun stresini atmakla ilgili bir şey. Yani insanlar pornoyu bir cinsel deşarj ya da cinsel keyiften öte bir duygu durumunu regüle etmek, eğlenmek, can sıkıntılarından gitmek, bir şeylere üzgünken, sıkkınken bunu tekrar regüle etmek için kullanıyor. Etkileri uzun uzun anlatmayayım ama çok farklı etkiler var. Bir, gelişimsel etkiler var. Hocam kaç dakika oldu, ben ışık hızlı gidiyorum ama. 13 dakika, 7 dakikam kaldı. Çok. 1,5 hızdan 1.25'e düşebilirim. Okey. Şimdi yapılan bir 2021 yapılan bir meta analiz, yani bir sürü araştırmayı derleyip oturttuklarında etkileri 3 tane şeye bölebiliyorlar alana. Birinci bir alan gelişimsel araştırmalar. Cinsel kimliğin doğrulanması, buralar faydalar, maviler sarıya doğru olumsuz etkilere doğru gidiyor. LGBTIQ+ grubu pornografiden fayda sağladığını özellikle ifade eden bir grup.